Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Orhan Gökçe. Evet, sizinle fonksiyonlar konusunu incelemek isterim. Bu konumuzda e, işleyeceğimiz bölüm E İ S yayınlarında, E İ S yayınlarına ait bir kaynağımız var. D A F serisi diye geçiyor. Hepinize yakından biliyorsunuzdur belki. Konu anlatım föyleri diye geçiyor. Öğrencilerim çok beğendi. Benim de çok beğendiğim bir yayın. Ee, özelliği şu, temel seviyeden alıp e, güzel örneklerle seviyeli, anlaşılır, dozajı giderek artan ve en sonunda da e, sınav odaklı örneklerle hazırlanmış bir yayın. E, fonksiyonlar konusunu seçmemin sebebi de şu. Hemen hemen e, her öğrencinin bilmesi gereken bir konu fonksiyonlar konusu. Çünkü matematiğin temelleri sadece e, onuncu sınıfta değil, on bir ve on ikide de yer alıyor. Ortak konu olarak geçiyor aslında T Y T ve A Y T'de. T Y T'de biraz daha hafif anlaşılır düzeyde ama e, özellikle A Y T'de on, on bir ve on ikinci sınıf konularıyla beraber fonksiyonlar konusu çok çok önemli. Şimdi föyde e, genelde arkadaşlar şöyle işliyoruz derslerimizi. E, föydeki giriş kısmında anlatım ve e, örneklerimiz var. Bu örnekler kavratıcı örnekler. Sonra bu örneklerde e, devam ediyoruz konu bitene kadar. Konu kavrama ve örnekler şeklinde. Örnekler çok güzel seçilmiş. Yine tekrar söyleyeyim. Yeni nesil sorulara da ağırlık verilmiş. E, mesela on ikinci soru. Evet. E, devamında da en son konu bittikten sonra da e, L Y S demiş mesela iki bin on yedi L Y S sorusu çıkmış sorular da yer verilmiş. Sonra testlerimiz var. Bu testlerdeki sorular da kavrama testi ve uygulama testi şeklinde geçiyor. Kavrama adı üstünde konuyu kavratıcı, öğrendiğini hatırlatıcı, hiç bilmeyen bir öğrencinin konuyu kavramasına yönelik örnekler. Uygulama testleri, iki tane uygulama testi oluyor genelde. Uygulama testleri biraz daha konuyu kavratıcı, biraz daha hafif zorlaşıcı e, testlerimiz. Ve en sonda da son adım dediğimiz e, dört beş soruluk e, yeni nesil soru dediğimiz sınavda çıkmış veya çıkabilecek soru tarzlarına yakın, daha seviyeli, daha e, güzel sorular. Şimdi fonksiyonlar konusunu incelediğimiz zaman eğitim hayatımızda tabii ki onuncu sınıfta görüyoruz e, fonksiyonlar konusunu. Orada başlıyoruz. E, biz de temelden incelersek, bakalım şöyle bir. Evet. Ne demiş arkadaşlar? E, bir öğretmen sınıftaki öğrencileri kan gruplarıyla eşlemek istemektedir. Bu amaçla öğrencilerin adlarını soldaki Venn şemasına, kan gruplarını ise sağdaki Venn şemasına yazarak aşağıdaki eşleşmeyi yapıyor. Öğrenciler Ayşe, Fatma, Fatih ve kan grupları. Mesela şuraya da bir tane Orhan Hoca'yı ekleyelim. Orhan diyelim. O da sıfır R H pozitife gidiyor.
İşte bu eşleştirmede her öğrencinin kan grubu mutlaka karşı tarafa var. Kansız bir öğrenci, grupsuz bir öğrenci yok. Ve bir öğrenci birden fazla kan grubuyla eşleşmiyor. Mesela Orhan Hoca'nın grubu sıfır R H pozitif, aynı zamanda sıfır R H negatif olamaz. Bir defa gidiyor. İşte yukarıda eşleştirilen fonksiyon tanımı için ideal bir model. Yani bu bize fonksiyonu öğretiyor. Nasıl öğreniyoruz fonksiyonu? Her bir öğrencinin mutlaka bir kan grubu var. Bir defa olarak karşıya mutlaka gidiyor. Sadece yalnızca bir kere gidiyor. Ve bazı öğrencilerinki de aynı olabilir. Bazılarında da olmayabilir. Mesela B R H negatif hiç yokmuş bu sınıfta. Onun gibi. Tanımımız ne peki? Tanımımız, matematikte tanımlar çok çok önemli özellikle arkadaşlar A Y T'de. A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere. Biraz önceki A kümesiyle öğrencilerle B kümesi. A kümesinin her bir elemanı, yani buradakilerin her biri B kümesinin bir ve yalnız bir elemanına eşleyen ilişkiye A'dan B'ye fonksiyon denir. Bu kırmızı bir ve yalnız bir ne demek? Bir defa gidecek, iki defa gitmeyecek. Hiç gitmemezlik de olmayacak. Bir ve bir. Yalnızca bir defa gidecek. Bu tanıma göre bir sınıftaki öğrencileri kan gruplarına eşleyen yukarıdaki ilişki bir fonksiyondur. Bu bir fonksiyon. F diyeceğiz hatta A'dan B'ye, öğrencileri A'dan B'ye gitmiş gibi. Devam edelim. Örneğimizi inceleyelim. Evet, şu kalemimizi biraz daha küçültelim. Aşağıdaki verilen ilişkilere fonksiyon olanlara tik, işte olmayanlara çarpı işareti koyunuz. Bir okuldaki öğrencileri okul numaralarıyla ilişki, eşleyen ilişki. Öğrencimiz var burada. Öğrenciler var. Ali var, Ayşe var. Bunların her birinin numarası var mı? Okul numarası? Normal şartları düşünüyoruz. Var. Atıyorum yedi işte. Mesela Can. Atıyorum otuz beş. Her bir öğrencinin bir numarası var mı? Var. Bu burada boşta bir eleman kalıyor mu? Yok. Can'ın iki tane numarası olabilir mi? Bir otuz beş, bir otuz altı olur mu? Olmaz. Demek ki bu bir fonksiyon. Yani hepsi bir defa gidiyor ve karşıya mutlaka gitmişler. Bir iş yerinde çalışan kişileri yaşlarına eşleyen ilişki. Mesela diyelim ki işçilerimiz var. İşçi. Burada da elemanın işte yaşları var. Bir işçi mesela kaç yaşında diyelim ki işte elli yaşında, elli iki yaşında. Bir işçi işte öbür işçimiz otuz beş yaşında. Mutlaka işçilerin bir yaşı var mı? Var. Mutlaka eşleşiyor. Bir işçinin iki tane yaşı olabilir mi? Olamaz. Demek ki bu da bir fonksiyon. Bir okuldaki öğretmenleri askerlik yaptığı illere eşleyen. Mesela diyelim ki Ali Hoca nereye eşleşelim işte Muş'la, Muş'ta askerlik yapmış. Veli Hoca Ankara'da yapmış. İşte Can Hoca o da Muş'ta yapmış. Ama hocam mesela bir Ayşe Hoca var. Ayşe Hoca yapmamış. Ayşe Hoca boşta kalmış. İşte boşta kaldıysa bu bir fonksiyon değil diyoruz. Evet, devam edelim bakalım.
Fonksiyonu öğrendiğimize göre, sözel olarak öğrendiğimize göre mantığı biraz da matematiğe dökelim. Yani matematiksel terimlerini inceleyelim. Bu bölümde neyi inceliyoruz? Tanım kümesi, değer kümesi ve görüntü kümesini inceliyoruz. Tanım, değer, görüntü. F A'dan B'yi biraz önce yazmıştım hatırlarsanız. İki nokta üst üste A'dan B'ye hangi fonksiyonu hangisine gidiyorsa veyahut da A'dan B'ye ok çiziyoruz. Üstüne de F yazıyoruz. F'den sonra beğenmiyorsak G de yazabilirsin. Başka bir fonksiyon. Buradaki işte her zaman için arkadaşlar şu birinci kümemiz tanım kümesi olacak. Birinci kümenin bütün elemanları bizim tanım kümesinin elemanları olacak. İkinci kümemizin tamamı da değer kümesi olacak. Yani A kümesi tanım kümesi, B kümesi de değer kümesi. Tanım kümesi, değer kümesi. Peki görüntü kümesi ne hocam? Görüntü kümesi de bunların eşleştikleri elemanlar. Mesela A ne ile eşleşmiş? R ile. B ne ile eşleşmiş? P ile. C, S ile, D de S ile. İşte bu eşleştikleri elemanları ayrı bir küme yaparsam şöyle, bu da bizim görüntü kümemiz oluyor. Sanki görüntü dediğimizde sanki şurada bir tane işte el fenerimiz var da bunu böyle yansıttık. Bu karşı tarafa görüntüleri, gölgeleri düştü. O gölgeleri düşenler işte bizim görüntü kümemiz oluyor. Devam edelim. Son bölümde de ikinci maddeye bakalım. İkinci maddemizde de arkadaşlar fonksiyonları nasıl yazarız onu anlatmış. Buradaki matematik diline nasıl yazarız? Mesela f A eşittir R. Bunu nasıl yazıyoruz? Bu f fonksiyonu A'yı kucaklamış, almış, götürmüş, R'ye eşleştirmiş, R'ye iletmiş anlamında parantez içerisinde F A diyoruz. Mesela C dersek F C diyeceğiz. C'yi almış, parantez içerisinde kucaklamış, götürmüş, S diyeceğiz. Bunlar da gösterimleri olmuş olacak. Üçüncü maddemiz tanım kümesinde açıkta eleman kalamaz ve her bir eleman yalnızca bir elemanla eşleşir. Bunu konuşmuştuk. Evet, şu örnek iki ile bu sayfayı bitirelim. Dersimize son verelim. Yorumlarımızı da ilave edelim. Aşağıda verilen ilişkilerde fonksiyonların altına tik, olmayanlara çarpı atınız. Neye bakıyoruz arkadaşlar? Her bir eleman gitmiş mi? bir gitmiş, iki gitmiş, üç gitmiş, dört gitmiş, beş gitmiş. Her biri gitmiş. Bir defa mı gitmiş? Evet. Bu bir fonksiyon. İkincisine bakıyoruz. B gitmiş, C gitmiş, A gitmiş ama iki kere gitmiş. İki kere gitmeyecekti. Bir insanın iki tane kan grubu olmaz. Bu bir fonksiyon değil. Bir gitmiş, iki gitmiş ama mesela burada işçinin yaşı yazılmamış. Yazılacak yaşsız işçi olamaz. Demek ki bu da bir fonksiyon değil ya da kan grubu yazılmamış olmaz.
Ha dersek ki hocam mesela şu G fonksiyon değil ya, bu G'yi nasıl fonksiyon yaparız? Şu oklardan birini silersen olur. Mesela şunu iptal edersin. A L'ye gidiyor mesela, bu bir fonksiyon olur. Hocam şu H'ı, C'deki H fonksiyonu nasıl olur H fonksiyonsa? üçü bir ile eşleştirirsin. Hangisini istiyorsan fark etmez. İstersen D ile eşleştir. Yok onu beğenmiyorsan sil. Ama bir defa eşleştireceğiz, unutmayalım. Mesela A ile eşleştir. Fark etmiyor ama mutlaka eşleştirirsen bu bir fonksiyon haline dönüşür. Her öğrencinin öğrenme boyutu başkadır arkadaşlar. Bir öğrenci pandemiden dolayı bu konuları hiç öğrenememiştir. Sıfırdan alırsın. Mesela ben bu konuyu sıfırdan almış gibi anlattım. En basit düzeyde. Ya da bir öğrenci hocam onuncu sınıfta konuyu güzel öğrenmiştir. Sadece hatırlamak ister. Hatırlamak isterse bu detayları geçeriz. Mesela direkt örnek ikiden başlarsın veya öğrenciye soru sorarız, fonksiyonu biliyor mu bilmiyor mu? Ya da on, ya da on ikinci sınıf öğrencisidir ya da mezun bir öğrencidir. Hocam ben buraları biliyorum. Direkt örnek kavrama soruları hatırlayalım. Uygulama sorularını da çözelim diyebilir. Her öğrencinin durumuna göre ayrı bir program hazırlanıp ona göre ders işlenir. Görüşmek üzere. İyi dersler.